Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel, kolay bir çalışma, örgü, yelek, hırka, kazak gibi örgülerine yakışacak güzel bir kabartmalı örgü modelini sizler için hazırladım. Bu güzel modelimizin yapılış aşamasını beraber çalışarak görelim istedim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu güzel modelimiz iki sırada bitiyor. Bir ters bir düz örgü çalışması gibi kolay bir çalışma çalışarak görelim. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve zil butonunu aktif hale getirip tüm paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Hemen hazırsanız bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, hemen ilmeklerimi atıyorum. Modelimiz üç artı iki, beş ve katlarından oluşuyor. Modelimi dört numaralı şişle çalıştım. Aynı şekilde yine dört numara şiş kullanarak sizlere yapılış aşamasını anlatacağım. Sonuna kadar izleyerek çok rahatlıkla çalışabilirsiniz. İlmeklerimizi atıyoruz. Ben ipimi sabitliyorum. Düz, daha rahat çalışabilmem için ve ön yüzünde örnek kurulumunu yapmam için bir sıra ters örgü yapıyorum. Ön yüzünde düz örgüm olsun diye. Lastik çalışmasına gelince arkadaşlar haroşa yapabilirsiniz. Bir ters bir düz örgü yapabilirsiniz. Lastik çalışmasını, yani başlama tekniğini sizlere bırakıyorum. Hemen bir sıramızı örelim ve hemen ön yüzüne geldik. Ön yüzünde çalışmamızı dikkatlice izlemenizi öneriyorum. Kenar ilmek olarak bir ilmeğimi örmeden aldım ve üç tane ilmeğimi kullanmış oluyorum. Birini örmeden aldım, iki ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi arkaya aldım.
Bir ilmeğimi uzattım. Tekrar ikinci ilmeğin arasından geçip uzattım. Üçüncü ilmek, bu ilmeklerin boyu bir olsun diye şu parmağımı kullanıyorum. Üçüncü, bakın bu şekilde bir çapraz oluşturdum. Bir tane doladım. Üç ilmeği birden kapatıyorum. Kapattım. Tekrar yine aynı şekilde önce ilk ilmeğimi, bunu buradan tutuyorum. Bakın baş parmağımla tutuyorum. İkinci, üçüncü ilmek arasında yine burada baş parmağımla tutuyorum. Üçüncü ilmeğimi aldım. Bir doladım. Üç ilmeği birden kapatıyorum. Bir, önce tutuyorum. İki, üç. Bu ilmekleri bu şekilde bakın üç ilmekten üç ilmek çıkardım, çapraz yaptım. Bir tane doluyorum ve üç ilmeği birden kapatıyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üçüncü ilmeğimi aldım, çapraz yaptım. Bir doladım. iki ilmeği birden, şey pardon, üç ilmeği birden kapattım ve ilmeklerimi bıraktım. Burada bakın dört tane ilmeğim var. Ben direkt dört ilmekten çalışabilirim. Kenar ilmek bir tane kalsın. bir, iki, üç. Çapraz yaptım, doladım. üç ilmeği birden kapattım ve kenar ilmeğimi ördüm. Arka yüzüne geldim. Bakın ön yüzünde ilmeklerimizi bu şekilde beşli ilmekler halinde üç ilmekten beş ilmek olarak çalıştık. Hemen arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın burada beş ilmeğim var. beş ilmeğin iki tanesini ters örüyorum. Diğer üç ilmeğimi alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Yine bir, İki ilmeğimi ters ördüm, ipimi öne aldım. üç ilmeği örmeden alıp şiş, e, şişeye tekrar geçirdim. İpimi tekrar arkaya aldım. İlk ilmeğim, ikinci ilmeğim, tekrar ipimi aldım. Yine bir, iki, üç ilmeğimi örmeden aldım ve kenar ilmeklerimi üç tanesini ters olarak ördüm. Ne yaptık? beş ilmek olarak yine ilmeklerimiz beş ilmek olarak duruyor. Tekrar ne yapıyoruz? Ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Diğer iki tane ilmeğimi tersten örüyorum. İpimi arkaya aldım. Örmediğimiz, bakın örmediğimiz üç ilmeğimi üçünü birden kapatıyorum. İpimi öne alıp iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine örmediğim üç ilmeğimi düz olarak üçünü birden kapattım. İpimi öne aldım. iki ters. Yine üç ilmeğim, iki ters, üç ilmek ve kenar ilmeğim olarak üç tane ilmeğimi ters ördüm. Bakın ilk kurulumunu yapmış oldum. Hemen arka yüzüne geldim. Arka yüzünde modelimizin tamamlanması gerekiyor. Bu şekilde tam oluşmadı. Hemen kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi düz ördüm. Bakın ters olarak gözüküyor zaten ilmeğimi. Ters olarak ördüm. iki düz, bir ters. Düz olan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Zaten ters olan bir ilmeğim var. iki düz, bir ters.
Sıramızı tamamladık. Ön yüzüne geldik. Bakın modelimiz bu şekilde oluştu.